Nasılsınız? İyi. Böyle arı gibi mi oldunuz? Evet. Harika ya. Bu arılar çok önemliymiş, biliyor muydunuz? Evet. Bir de dünyada bozulmayan, doğru mu söylüyorum başkanım? Tek besin var, gıda var. Evet. Bozulmuyor hiçbir zaman.
Bal.
Ne o? Bal. Hiçbir zaman bozulmuyormuş.
Yaz geldi, çiçekler açtı.
Dans edelim, arı oluyoruz.
Çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı, vız vız vız, arı. Biz çok severiz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını dolaşır. Arı, Arı, Arı.
Bal yaptı. Murat gidebilirsin.
Mert resmini şunu da şöyle. Hadi bakalım Mert. Tebrik ediyoruz seni. Bilmem biraz derece yaptın.
Merhabalar. Sen nasıl bir resim yaptın bakalım?
Bu resimde burada bir bal nehri çizdim ve onları polenleşerek çiçekleri çoğalttığını anlatmak için bir sürü rengarenk çiçekler çizdim. Şurada bir kovanlar çizdim. Onlar arı yapıyor ve şu fark ettiyseniz eğer şurada üzerinde kırmızı bir nokta olan bir arı var. Bu arı kraliçe arı. Kraliçe arıyı da çizmek istedim oraya. Böyle.
Ticaret çok güzel yapmışsın.
Evde balık.
Aa, arılar geliyor, arılar.
İyi geceler, iyi geceler.